Değerli basın mensupları, ekranları başından sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımız, Türkiye İşçi Partisi adına hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, bu hafta gündemimiz belli ki yine kadın olacak. Ülkemizin nadide erkekleri kendi uydurdukları suni kadın gündemlerine çözüm araya dursunlar. Biz bu ülkede yaşayan her kadının her gerçek problemi için çözüm üretmeye ve aramaya devam ediyoruz. Bugün Türkiye İşçi Partisi adına Türkiye İşçi Partili kadınların hazırladığı bir kanun teklifimiz var ve onu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuyoruz teklif olarak. Bu teklifin detaylarını paylaşmak için bugün karşınızdayım aslında ama ondan önce izniniz olursa size birkaç çok kritik bilgi vermek istiyorum. Mesela bizi dinleyen tüm yurttaşlarımıza, buradaki basın mensubu arkadaşlarıma sormak istiyorum. Bu ülkede yaşayan 13,3 milyon kadının evde çocuk bakmak zorunda olduğu için iş bile arayamadığını biliyor musunuz? Mesela çocuk gelişimi uzmanları her çocuk için mutlaka gerekli derken bir maaşımızı vermek zorunda kaldığımız özel kreşler dört yanı sarmışken buna rağmen bu ülkedeki çocuklarımızın yalnızca 2,8'inin kreş eğitimi alabildiğini biliyor musunuz? Mesela son 15 yılda MEB'e ait kamusal kreşlerin neredeyse %80'inin mevcut saray rejimi tarafından kapatıldığını biliyor musunuz? Mesela 4-6 yaş aralığındaki yarım milyondan fazla çocuğumuzun ücretsiz ve güvenilir devlet kreşleri yerine birçoğu denetimsiz Kur'an kurslarına gönderildiğini biliyor musunuz? Mesela iş yerlerinde kreş açması zorunlu olan büyük büyük patronların bu sorumluluğu yerine getirmek yerine 3 kuruşluk para cezalarını ödemek ya da kadın çalışan sayılarını düşük göstermek suretiyle kreş açma yükümünden kaçtığını biliyor musunuz? Binlerce, on binlerce kadın çalıştıran koca koca firmalardan bahsediyorum. Bunların tamamı görevini yapmazken kutsal devletimizin bu tabloyu sadece seyrettiğini biliyor musunuz? İşte bugün bu yüzden karşınızdayız. Ama şundan da bahsetmek lazım belki biraz. Yani neden böyle? Bu ülkede neden böyle oluyor? Neden böyle fantastik, böyle acıklı rakamlarla muhatap bu ülkenin çocukları ve kadınları? Yani bu cinsiyet eşitsizliği arkadaşlar tam olarak nerede başlıyor? Çocuk sadece annenin mi? Bu kadınlar bu çocukları mesela tek başlarına mı yapıyorlar? Bu cinsiyet eşitsizliği daha ne kadar bu şekilde sürecek? Mesela çok enteresan veriler var. Bu ülkede yaşayan ve kendilerine baba diyen erkeklerin neredeyse %70'inin ömründe bir kere bile bebek bezi değiştirmediğini biliyor musunuz? Annelerin çocuklarına bakmak zorunda kaldıkları için iş arayamazken babalarda bu oranın %0'a yakın olduğunu biliyor musunuz? Neden iş görüşmelerinde mesela sadece kadınlara evli misin, çocuk yapmayı düşünüyor musun diye soruluyor? Bunları hiç düşünüyor musunuz? Düşünmüyorsunuz. Sizden kastım elbette bizleri izleyen sevgili yurttaşlarımız değil. Çünkü bu sorunu tüm kadınlar iliklerine kadar her gün yaşıyorlar. Bunları bilmeyenler, bilip de bilmezden gelenler saray rejimi ve ataerkil devlet haklı. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Çünkü iktidarın aslında önümüzdeki günlerde anayasaya da sokmak istediği tırnak içinde kutsal ailesi aslında tam olarak şöyle çalışıyor. Anne baba çocuklardan oluşuyor. Babamız dışarıda çalışıyor, eve para getiriyor.
Annemiz evde oturuyor, çocuklarına bakıyor ve sonsuza kadar mutlu yaşıyorlar. İşte saray rejiminin bizden beklediği aile düzeni bu. Peki bunun içinde ne oluyor? Yani sonsuza kadar mutlu yaşamazsa bu aile. Mesela anne bir ihtiyacı olduğunda evdeki eşin eline bakmaktan mutlu değilse, mesela şiddet görüyorsa, türlü çeşitli şiddete maruz kalıyorsa, ekonomik şiddete, cinsel şiddete, mesela her gün düzenli olarak küfür ya da dayak yiyorsa o eşten, mesela hiçbir gerekçesi olmasa bile sadece artık o adamla aynı evde yaşamak istemiyor ve boşanmak istiyorsa ne yapacağız bu tabloda bu kutsal aileyi diye soran var mı? Yok. Mesela bu annenin gidecek yeri var mı? Yok. Mesela bu anne çalışmak istese gidecek yeri var mı? Yok. İşini 10 yıl önce bıraktığı için yeni bir iş bulabiliyor mu? Yok. Hiç okuma fırsatı verilmediği ve doğrudan kutsal annelik mertebesini atladığı için herhangi bir eğitim alma fırsatı bulamadıysa ne yapacak? Buna bir cevap veren var mı? Yok. Yani özetle bize dayattıkları, biz kadınlara dayattıkları bu kutsal ailede kadının gidecek yeri var mı? Yok. Parası var mı kendine ait? Yok. Nafaka hakkı var mı? Aylık bakarsanız ortalama 500 lira. Eğer mahkemeye başvuracak parası ve buradan karar çıkartacak şansı varsa ve bağlanırsa ve bağlandığı zaman tahsil edilebilirse ve bu hakka yobazlar tarafından çökülmezse evet cüz'i bir nafaka hakkı var. Peki son olarak soruyorum, bu kadının can güvenliği var mı? Yok. 20 kere devlete başvurmasına rağmen en yakınındaki erkekler tarafından öldürülmeye devam edilen kadınlar var bu ülkede ve dediğim gibi bize bu durumu kutsal aile masalıyla yutturmaya çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. İşte sevgili arkadaşlar, kadına yönelik şiddet dediğimiz şey tam olarak burada başlıyor, tam olarak burada üretiliyor. O yüzden bakmayın iktidarın böyle şiddete sıfır tolerans falan diye masallar anlattıklarına. Bu kadını erkeğe bağımlı kılan düzeni savunan her kimse, çok açık ve altını çizerek söylüyorum, kadın düşmanıdır. Bu iktidarın mevcut politikaları kadın düşmanı politikalardır. Ve saray rejimi bakın aileyi bundan ibaret gördüğünü, kadını erkeğe tabi bir düzende yaşatmak istediğini hiç saklıyor mu? Hiç saklamıyor. Gelin dönüp bakalım son açıklamalarına. Her yerde akıl vermeyi biliyor değil mi en az 3 çocuk diye. Daha çok yakın zamanda transfer ettiği bir milletvekilinin eşine söyledikleri bizler dahil hepimizi utandırmış durumda. Her fırsatta ortaya çıkıp fıtrat mıtrat diye uydurduklarından biz kadınlara artık gına gelmiş durumda sevgili arkadaşlar. Ve saray rejimi bu isteğini hiç saklamadığı gibi bu isteğini yerine getirmek için de canla başla çalışıyor. Bakın sadece çok küçük bir rakam vereceğim size. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın istatistiklerine göre 2007-2008 yılında 500'e yakın kamu kreşi varken 2006'ya geldiğimizde bu rakam kaça düşmüş biliyor musunuz? 56. Yeni kreş açmak yerine artan nüfusu oranlı olarak mevcut kreşleri kapatmayı tercih ediyor. Bunların yerini ne alıyor peki? Merdiven altında hiçbir denetimi olmayan sübyan mektepleri gibi faaliyet gösteren denetimsiz Kur'an kursları alıyor.
Yani en az 3 çocuk istemeyi biliyorsun ya Sayın Erdoğan, buradan bütün kadınlar adına sana bir seslenelim. En az 3 çocuk istemeyi biliyorsun da her mahalleye en az 3 kreş açmayı neden bilmiyorsun? Dindar ve kindar olsunlar diye el kadar çocukları gelişimlerine uygun olmayan çoğu merdiven altı sübyan mekteplerine mahkum etmeyi biliyorsun da kreş açmayı niye bilmiyorsun? Bak mesela bütçe dönemindeyiz değil mi? Önümüze şimdi bütçe kanunu gelmiş durumda. Kültür Bakanlığı'nın bir yıllık bütçesiyle Çevre Bakanlığı'nın bir yıllık bütçesini toplayıp üst üste koyduğumuzda bir Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bütçesi etmiyor. Sen buna verdiğin bütçenin sadece onda birini ayırıp neden kreş açmıyorsun? Bunun bir cevabı var mı Sayın Erdoğan? Tüm kadınlar adına soruyoruz. Hani her yerde atıp tutuyorsunuz ya kadınlar şöyle önemli, kadınlar böyle mühim. Bundan daha önemli bir sorun yok şu anda bu ülkede yaşayan kadınların. Siz her fırsatta çıkıp en az 3 çocuk masalları anlatırken o çocukların ne yiyeceğini, ne içeceğini, o çocuklara kimin bakacağı konusunda en küçük bir proje ortaya koymadığınız gibi bunu sadece ve yalnızca kadınların görevi olduğunun da altını her bulduğunuz fırsatta kalın kalın çiziyorsunuz. İşte biz tam olarak bu iki yüzlülüğünüzden nefret ediyoruz. Biz tam olarak bu iki yüzlülüğünüze itiraz ediyoruz. Hazırladığımız kanun teklifi de aslında bununla ilgili. Ve sadece bu iş bir laiklik meselesi değil. Kreş açmamasının tek sebebi çocukları sübyan mekteplerine mahkum bırakmak istemesi değil. Bir görünümü daha var bunların. Ataerkil devlet kamu kreşi açmak ya da iş yerinde kreş açılmasını sağlamak yerine ne ödüğü belirsiz dini kursları ve özel kreşlerin teşvikini her zaman için tercih ediyor. Bu şekilde hem kadını eve mahkum edip yok ediyor hem de sevgili patronlarını mutlu ediyor. Bakın 2012 yılında bir genelge çıkarttılar. Kreş açmak isteyen kamu kurumlarına kaynak tahsis etmeyeceğini açıkladılar. 2015 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla vergi muafiyeti getirdiler. Kimlere? Özel kreş sahiplerine. Fiyatlarda herhangi bir değişiklik oldu mu? Asla ve kat'a olmadı. Bugün gelin bakalım, devlet çocuk bakımını bir kadının sırtına yüklüyor ya, o özel kreşlerde durum ne mesela? Bir çocuğunuz varsa mahallede ücretsiz, nitelikli, layık eğitim veren bir devlet kreşi bulma ihtimaliniz neredeyse %0 bu ülkede. Tek ihtimaliniz var, ya bir bakıcı tutacaksınız ya özel okula, özel kreşe vereceksiniz. Özel kreş dediğimiz yerlerin aylığı şu anda sevgili arkadaşlar 4.000 liradan başlıyor. En ucuzundan bahsediyorum. 24.000 liraya kadar çıkan var. Bu olmadı bir bakıcı tutayım demek isterseniz eğer 10.000 lira paralardan başlayan bir sistemle karşı karşıyayız. Peki burada biz sormak zorundayız. Şimdi sormak zorundayız. Bu çocuklar kimin? Bu çocuklar sadece kadınlara mı ait? Bu çocuklar toplumun diyorsak neden bütün bakma sorumluluğunu sadece kadınların sırtına yüklüyoruz? Yani kadın bin türlü görevin altında ezilirken toplum ve yöneticileri ve kutsal devletimiz ne yapıyor? Oturuyor, sadece seyrediyor. Mesela Aile Bakanlığı gelecek değil mi? Önümüzdeki hafta bütçesi var, görüşeceğiz. Belediyeler, Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyor bunlar? Hiçbir şey yapmıyorlar. Yapmaları gereken şey çok açık ama hiçbir şey yapmıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı mevcut kreşlerini kapattığı yetmiyor. Bütçesinden Maarif Vakfı'na, dinci vakıf ve kuruluşlara ayırdığı paranın tenezzül edip 5'te birini bile kreş açmak için ayırmıyor. Belediyelerde durum ne bakalım? Zaten saray rejimine ait belediyelerin durumu tam olarak anlattığımız sebeplerle ortada. Muhalif belediyelerin birçoğunun da gündeminde değil, olup da gündemine alan muhalif belediyelere yer tahsisi bile yapılmıyor, bütçe desteği bile verilmiyor. Hadi gelin bir de şimdi iş yerlerin, patronların durumuna bakalım. Forslu böyle markalar var koca koca, değil mi? Sürekli kadınlara ürün satmaya çalışıyorlar, ne kadar kadın dostu olduklarından bahsediyorlar falan. Türkiye'de şöyle bir düzenleme var, kanuni bir düzenleme. Birçok insanın bilgisi yok. 150 ve üzerinde kadın çalışan olan iş yerlerinde kreş açmaları aslında zorunlu, biliyor musunuz iş yerlerinin? Zorunlu. Mecburlar bunu yapmaya patronlar. Ama yapmıyorlar. Ne yapıyorlar mesela? 149'da tutuyorlar kadın işçi sayısını. Usulsüzlük yapıyorlar. İnsanları kaçak çalıştırıyorlar. Bunların hiçbirini yapmasalar bile yüce devletimizin bu zorunluluk karşısında uygun gördüğü para cezası ne kadar biliyor musunuz? Ayda 1000 TL. Birçoğu kreş açmak yerine kadın çalışanlarına, erkek çalışanlarına, çocukların hakkı olan kreşi sağlamak yerine ayda 1000 lira gibi komik ücretleri ödeyip hayatına devam etmeyi tercih ediyor. Ki zaten olur da yanlışlıkla bir denetime denk gelirse oluyor bu. Bunların yarısından çoğuna devlet dönüp bakmıyor bile sevgili arkadaşlar. İşte biz de şu anda tam olarak Türkiye İşçi Partisi olarak buna itiraz ediyoruz. Bakın bugün dediğim gibi bir kanun teklifini biz verdik ve bu kanun teklifini çok önemsiyoruz. Başta iş yerleri olmak üzere ücretsiz, laik, bilimsel kreş her çocuğun hakkıdır diyerek yola çıktık ve verdiğimiz kanun teklifinde çok net olarak şunları talep ediyoruz. 1. 150 kadın ebeveyn diye başlayan bir kanun zaten kanuni düzlemde kadın erkek eşitsizliğinin altını çizer. Böyle bir şey kabul etmek mümkün değildir. Teklifimizin birinci maddesi şudur. 50 ve üzeri ebeveyn çalıştıran her iş yerinde kreş açılması zorunludur. Birinci madde. İkinci madde, yok o taşeron, yok şu bilmem ne, bunlara bakılamaz. O iş yerinde çalışan tüm ebeveynlere göre hesap yapılır. Açmadın mı kardeşim? Eskisi gibi öyle ayda 1000 lirayı vereyim ondan sonra bu işin içinden çıkayım, yok. Üçüncü madde, artık bundan sonra bu yükümlülüğüne uymazsan ayda en az 10 bin liradan başlayan para cezası ödemek zorundasın. Yetti mi? Yetmedi. Çünkü büyük büyük şirketlerden bahsediyoruz. 10 bin lirayı saatte kazanan insanlardan bahsediyoruz. Eğer hala ve ısrarla bu yükümünü yerine getirmezsen üçüncü ihlalinde iş yerinin geçici kapatılması, beşinci ihlalinde iş yerinin tümden kapatılmasını biz bugün sunduğumuz bu kanun teklifiyle açık ve net bir şekilde talep ediyoruz. Yeter mi? Yetmez. İş yerlerindeki düzenleme zaten hali hazırda bir iş bulmuş çalışabilecek kadar şanslı kadınlarla ilgili bir düzenlemedir. Ya iş bile arayamayan 13,3 milyon kadın ne olacak? Bunlar için de ayrıca bir maddeyle her mahallede Aile Bakanlığı denetiminde bir kreş açılmasını, ücretsiz, laik, bilimsel eğitim verecek bir kreş açılmasını zorunlu kılınmasını talep ediyoruz. Bunun için Aile Bakanlığı'na ayrıca bütçe ayrılmasını kabul ediyoruz ve Şunu çok açık ve net söylüyoruz arkadaşlar. Biz bu ayrımcılığı kabul etmiyoruz. Biz çocuğu sadece kadın tek başına yapmış ve tek başına belli bir yaşa getirmek zorundaymış gibi davranan bu saçma sapan toplum düzenini de, bunu aile adı altında bizlere yutturmaya çalışan saray rejimini de, o saray rejiminin sırtını dayadığı ataerkil düzeni de kabul etmiyoruz arkadaşlar. Çocuk bakımı dediğimiz şey kadın ve erkek tüm toplumun, tüm ebeveynlerin ortak sorumluluğudur. Kadınları eve, çocukları merdiven altı kurslara kapatan bu yobaz düzeni kabul etmiyoruz. Eğitimsizliğe, işsizliğe mahkum edilip babanın, eşin ama illaki bir erkeğin iki dudağı arasına bakmayı, bırakılmayı, eve kapatılmayı kabul etmiyoruz. Bir iş bulup çalıştığımızda dahi iş yerinde ayrımcılığa uğramayı, horlanmayı, şiddeti, sırf kadın olduğumuz için işten ilk atılan olmayı biz kabul etmiyoruz. Çarşıda, pazarda fiyatlar el yakarken gece gündüz çalışıp kazandığımız 3 kuruş parayı da kreş parası ya da bakıcı parası adı altında harcamayı kabul etmiyoruz. Bizi işe, ekmeğe, hayata aç bırakanların çocuklarımızı kreşe, oyuna aç bırakmasını ve bunu fıtrat adı altında satmasını kabul etmiyoruz. Açılmayan kreşlerin yerini dolduran sübyan mekteplerinizi kabul etmiyoruz. Özel kreşlere paramız yetmediği için çocuğumuzla birlikte eve kapanmak istemiyoruz. Kreşe yollayacak paramız olmadığı için çocuklarımızın yaşıtlarından geri kaldığı bu adaletsiz, bu rezil düzeni kabul etmiyoruz. Kadın erkek ayrımı yapılmaksızın ebeveyn çalıştıran iş yerlerinde kreş açılmasını sağlamak, açmayanı caydırıcı şekilde cezalandırmak bu devletin görevidir diyoruz. Her mahalleye yeter sayıda kreş açmak bu devletin görevidir diyoruz. Çağdaş, nitelikli, ücretsiz kreş her anne babanın ama onlardan da önce her çocuğun hakkıdır diyoruz. Tam da bu yüzden diyoruz ki biz TİP'li kadınlar olarak çocuklar kreşe, kadınlar işe diyoruz. Ve buradan bitirmeden önce açıklamayı son bir çağrı yapmak istiyorum. Geçtiğimiz hafta sonundan beri sokaklara dikkat edin. İstanbul'un dört yanında, Türkiye'deki dört bir ilde mor önlüklü ve pek inatçı güler yüzlü kadınlarla karşılaşacaksınız. O kadınlar sizden bir imza isteyecekler. Bu kanun teklifine bir imza verin ve bu devleti yöneten erkek akıl artık kadınların sesine bir kulak versin derler. Sizden, hepinizden ricam, lütfen o kadınları gördüğünüzde yanlarına gidin, bu kampanyaya bir imza verin. Sizden, hepinizden ricam, çalışan özellikle bütün kadın arkadaşlarımdan, bütün kız kardeşlerimden rica ediyorum. Çalıştığınız iş yerini devlete ihbar edin demek çok isterdim ama oradan bir karşılık alınmayacağını çok iyi biliyorum. O yüzden lütfen çekinmeyin, bize ihbar edin. Bütün ihbarlarınızın bizde kalacağına dair gizlilik garantisi veriyorum sizlere ve sizden bize iş yerlerinizi ihbar etmenizi istiyorum. Sosyal medya hesaplarından bana ya da TİP'li Kadınlara ulaşabilirsiniz. Tiplikadanlar@tip.org.tr adresine bir mail atabilirsiniz. Dediğim gibi gördüğünüz bir standta bu iş için emek harcayan güzel kız kardeşlerimin yanına gidip bir imzayla onlara destek olabilirsiniz.
Ve son olarak bitirmeden önce de şunu söyleyeceğim. Kadın ürünleri üreten, yüzlerce kadın işçi çalıştıran, kadınlara reklam yapmak, mallarını satabilmek için milyonlarca lira harcarken bir kreş açmamak için türlü taklalar atan sözde kadın dostu markalar, ayağınızı denk alın. Türkiye İşçi Partili kadınlar sizin için geliyor.